Kuzu etli keşkek. Keşkeği için yarım kilo buğday, 1 adet kuru soğan, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz. Eti için 1 adet kuzu kol, 3 adet kuru soğan, 3 adet havuç, 2 dal taze kekik, 3 dal biberiye, 2 adet defne yaprağı, tuz, karabiber. Burada 2,5 bardak böyle yarım kilo kadar buğdayımız var.
Buğday.
Akşamdan ıslatıldı.
Evet.
Akşamdan olması önemli bayağı.
Evet.
Onu en büyük tenceremize içindeki suyla birlikte alıyoruz.
Tenceremize alıyoruz. Evet. Hatta o su sanırım yeterli gelmez.
Sen şunu istersen doldur kendine lavaboda.
Tabii.
Ben senin etini alacağım. Böyle çok güzel bir etimiz var.
Tamamdır.
Evet. Bu etimizi de şöyle bir kuzu kolumuz var. Bu yemeği böyle bir 7-8 kişilik düşünün. En çok bu böyle yemekler bayramlarda böyle kalabalık olan günlerde yapıyorlar ki gelen kişi karnını doyursun diye. Herkese böyle bu şimdi etli lime olacak. Böyle 7, 8, 10 kişiye bile çıkabilirsiniz. Tam bir davet yemeği kendileri.
Evet.
Altını yakıyorum sana.
Altını yakalım Nursel'cim.
Önce bir harlı olsun.
Evet.
Şimdi şefim burada bize böyle bir şey getirmiş.
<laughs> Evet.
İyi yapmışsın, böyle bir şeyim yoktu.
Evet. Derin, derin olması açısından.
Evet. Senin önünden alayım.
Tahta, doğrama tahtasını alıyorum hemen.
Bu bıçak senin.
Evet.
Yine şefimiz setiyle geldi. Tamam. Sen şimdi onları doğrarken iri iri.
Evet. Evet. Hemen kaba taslak.
Evli misin?
Evliyim, evet.
Biz konuştuk öncesinde. Bende de aynı şey oluyor. O kadar çok yemeğin içindeyim ki hani bana soruyorsunuz ya neden zayıfsın? Nasıl yemiyorsun? Bu kadar şeyin içinde nasıl zayıf kalıyorsun? İnsan canını istemiyor. Sürekli böyle ben mesela bir yerden geçiyorum. Benim parfümüm yemek kokusu. Hani şikayet ediyor muyum? Sonuçta para kazandığım meslek.
Yani.
Hem işimi yapıyorum hem de bu evde yaşıyorum. Kendi günlük yemeğimi de yapmış oluyorum.
Yani.
Sende de aynı şey oluyormuş.
Aynı şey, evet.
Yemek çok fazla yaptığın için evde yemek yapmak istemiyormuşsun.
İstemiyorum. <laughs>
Peki eşini nasıl ikna ettin yemek yapması konusunda?
Eşim de çok eli yatkın ve gerçekten çok seviyor. Yani inanılmaz seviyor yemek yapmayı.
İyi, süper o zaman.
Evet, çok keyif alıyor hatta yaparken.
Peki menü falan belirlemek çok zordur ya.
Menü yani şöyle yapıyoruz, akşam gelirken bir bakıyorum eli kolu anne almış ki menüyü o kafasında tasarlamış.
Canı ne isterse onu yapıyor.
Aynen aynen.
Bir de çocuğunuz var, Allah bağışlasın sonuçta, evet.
Genelde öyle oluyor. Evet, 13 yaşında oğlum var.
Ergenliğe giriş yapmış bulunuyor.
Evet, evet.
Nedense böyle bir eyvah eyvah oluyorum. Ne zaman bu yaşı duysam eyvah eyvah diyorum.
Ama o her yaşım.
Şurayı bir koparmadın ama şöyle bir kırdırdın.
Koparmadım. Sadece tepsimize sığması için şöyle şu şekilde ayırdım.
Şunu göster bir daha istersen.
Bu bütün bir ön koldu.
Tamam.
Ön koldan yapmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü daha leziz, daha lokum gibi oluyor.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Şöyle hemen
Eğer böyle etler yapıyorsanız şöyle bir avantajınız oluyor. Yani böyle bir kere çok havalı oluyor. Altına isterseniz sadece normal sade pilav yapın. Saatlerce pişmiş, lime lime olmuş böyle taze otlarla pişmiş bir kuzu eti ortaya konduğunda misafirlerin böyle bir gözü doyuyor. Bu da çok önemli bir şey.
yani
Misafire verdiğimiz önemi biliyorsunuz. Şeyin var, defne yaprağı.
defne yaprağı atıyoruz.
Çok güzel hileler bunlar.
Evet.
Tuz, karabiber var.
Tuz, karabiber çekeceğiz. Varsa çekme alalım.
İkisi de çekme de var.
Çünkü daha pişmeden önce koyduğumuz için daha lezzetini.
Bütün şefler genelde tuzunu, karabiberini çekme kullanıyor.
Evet, çünkü çok daha lezzetli etle bütünleşiyor. Şöyle çekiyorum.
Oh. Su da koyacaksın.
Tabii.
Soğuk. Soğuk su mu?
Soğuk. Soğuk. Soğuk da olur, ılık da olur. Hiç fark etmez.
Yağ koymuyoruz.
Tereyağı çok azıcık alacağım Nursel'cim.
Ne kadar su istiyorsun?
Biraz daha böyle etin yarısına kadar gelsin. Tamamdır. O onun suyuyla hatta son çok azıcık tereyağı alacağım.
Evet. Sonra tereyağı. En güzelinden bir yayık tereyağı sana.
Evet.
Şuradan kaşıkla alalım istersen.
Kaşık. Evet. Tamamdır.
Yeter mi?
Yeterli.
Ay bu da benden olsun.
Kuzu.
Çok istedim.
<laughs> Kuzumuz yağlı zaten.
Şöyle. Tamam.
Tamamdır.
Saralım, sarmalayalım.
Evet.
Gördüğünüz gibi yap unut yemeklerinden bu. Hani böyle yemekle birlikte pişmek gerekiyor ya normalde. Bunda öyle bir şey gerek yok. Tam tersine unutun gitsin.
Evet.
Bir de folyo bulalım sana. Şöyle. Yağlı kağıt mutlaka koyuyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz ama hatırlatalım. Su kaybetmesin diye değil mi?
Tabii.
Kapatıyorsun ilk etapta.
Aynen öyle.
Su kaybı olmasın, böyle bir kendi suyuyla güzel bir pişsin istiyoruz. Gel bakalım.
Evet.
Şu anda bir rahatlama geldi üzerimize. Çünkü çok güzel, önemli bir yemeği yapmış olduk. Hemen mutfağımızı toparlayalım. Safiyeciğimin usulüne göre olan keşkeğimi bir kenara yazın. Güvenin bana, etini böyle yapmak bayağı yakışacak. Hani keşkek sevmem ben diyenlere özellikle yedirmenizi tavsiye ediyorum.
Evet, birazcık.
Şimdi bunun altını açalım. Açtım hatta. Yağını koyalım.
Evet. Tereyağımızı koyalım Nursel'ciğim.
Tereyağı mı istiyorsun?
Evet, tabii ki. Olmazsa olmazımız.
Bu tereyağı var ya, bizi günaha sokuyor. Gel bakalım. Şöyle kocaman bir kaşık.
Geliyorum.
Etin suyundan sonra soğanı koyacaksın.
Evet.
Sonra buğdayımızın içine coz diye dökeceğiz.
Evet.
Asıl mesele oradan sonra olacak. En havalı sunumumuz bu oldu şu anda. Rol çaldı.
Evet, çok hafif zeytinyağı yanmasın diye sıvı yağ kattım. Kavrulurken soğanları.
Sen eti çıkarır mısın? Şurada parçalayalım o kavrulurken.
Tabii. Şimdi bir bakalım hemen. Oo, bayağı bir sıcak.
3,5 saattir falan etimiz pişiyor.
Evet.
Gayet ona zaman tanıdık. Artık çıkarmanın vakti geldi. Ben olsam mesela sonunda üstünü açardım böyle iyice kızarsın diye. Sen hiç açmamayı tercih ettin.
Evet. Kurumasını istemiyorum.
Dur, dur verdim.
Nasıl yapalım? Şuraya mı bırakayım?
Bir dakika dur canım.
Yanma. Hı. Hı.
Of, bunun suyuna bir çorba olur.
Şöyle kızaran tarafı daha demin çevirmiştik.
Buraya al direkt.
Evet. Yavaş. Kemiğinden ayrılıyor etimiz gördüğünüz gibi.
Birazcık şöyle bütün kalsın.
Evet.
Şu an bunun kemiğinin etrafındaki etlerin bayağı talibi çıktı. Çok sıyırmadan verdim arkadaşlarıma. Ne istiyorsun hayatım?
Kepçeyi istiyorum. Evet, orada mıydı kepçemiz? Kuzunun suyundan kullanmak istiyorum.
Dur sana getirelim onu, yaklaştıralım.
Böyle
Bir dakika.
yanma. Hı.
Şu an bu su çok değerli. Çok uzun süre piştiği için ve fırında bayağı güzel bir suyumuz var.
Evet, değerli. O yüzden bu sudan da yararlanmak istiyorum keşkeğin içine.
Süzelim mi? İster misin?
Olur. Varsa süzgecimiz.
Şöyle. Şöyle dursun.
Evet. Bu su yeterli. Bakacağız şimdi.
Normalde işte şu an daha lezzetli olsun diye böyle yapıyoruz. Normalde Anadolu'da direkt eti içine bırakıyorlar.
Evet.
Zaten et sulu pişmiş oluyor.
Evet, soğanla buluşturuyoruz şimdi.
Onları dur, o tavaya bir coslatalım.
Evet. Bekliyorum. Oh.
İyice tıkırdatacak mısın?
Tabii.
İyice böyle artık sesi duyana kadar tıkırdatıyorsun.
Tekrardan evet.
Etini üstüne salıyoruz.
Yani o kuzu suyunu çekmesini şu anda yapıyorum.
Tamam.